İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. İstanbul Ticaret Borsası, kardeş borsa Belarus Universal Ticaret Borsası tarafından ziyaret edildi. Belarus Universal Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı Irina Narkevich, Dış İlişkiler Müdürü Alexander Başli, Dış İlişkiler Uzmanı Dikusha Aliyaksey'den oluşan Belarus heyeti, İSTİB Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven tarafından ağırlandı. Toplantıda Belarus Uluslararası Ticaret Borsası heyeti, borsalarının işleyişleri hakkında bir sunum yaptı ve Türkiye'deki borsacılık sistemi hakkında bilgi aldı. İSTİB Meclis Üyesi Osman Berberoğlu, A Para Televizyonu'nda Tarladan Sofraya programına katılarak zeytin ve zeytinyağı sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi ben hane halkından rica ediyorum. Orta ve ufak taneli zeytin tüketsinler. Onların hem fiyatları uygun hem de çok bol ve uygun fiyatlı bulunabileceği inancındayım ben.
İSTİB Eylül ayı meclis toplantısı Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yönetiminde gerçekleştirildi. Toplantıda yaptığı konuşmada değişen ticaret anlayışına uyumun önemine dikkat çeken İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, günümüzde ticaretin teknoloji odaklı ve küresel bir hal aldığını belirterek bu yeni sistemde başarının yolu ahillik esaslarına sıkı sıkıya sarılmaktan geçiyor dedi. Toplantıda yeni meclis üyeleri de söz alarak kendilerini tanıttılar ve sektörleriyle ilgili sorunları dile getirdiler. Uluslararası Teknoloji ve Eğitim Vakfı Genel Başkanı Mustafa Nazilli, İSTİB Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret ederek vakıf çalışmaları hakkında bilgi verdi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, İstiklal Caddesi'ni kana bulayan saldırı hakkında yaptığı açıklamada, terör, masumları hedef alarak kitlesel korkuyla hedefine ulaşmak ister. Bu yöntemlerle kazanılmış hiçbir savaş olmadığı halde alçaklar bu yöntemi kullanmayı ne yazık ki sürdürüyor. Bu savaşı da kaybedecekler dedi. Gümrük ve Ticaret Eski Bakanı Cenap Aşçı, İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret etti. Yeniden İSTİB Başkanı seçilen Başkan Ali Kopuz'a hayırlı olsun dileklerini ileten Cenap Aşçı, borsa çalışmaları ile ilgili Başkan Kopuz'dan bilgi aldı. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, İTO Meclis Başkan Vekili Selim Şimşek, İTO on iki Nolu Komite Meclis Üyesi Nadir Durmaz ve İTO önceki dönem on iki Nolu Komite Başkanı Hasan Demir, yeniden seçilen İSTİB Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundular. İstanbul Ticaret Borsası'nın aylık gazetesi İSTİB Haber'in yeni sayısı çıktı. Borsa faaliyetleri hakkında haberlerin yanında gıda ve tarım hakkında çeşitli dosyaların bulunduğu gazeteye İSTİB'in web sitesinden de ulaşılabiliyor.
İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan, Deniz Ticaret Odası Başkanı Tamer Kıran ve İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Faik Yılmaz, Taksim'de gerçekleşen terör saldırısında hayatını kaybedenleri karanfil bırakarak andı. Basın mensuplarının sorularını cevaplayan İSTİB Başkanı Ali Kopuz, herkesin terörle arasına mesafe koyması gerektiğini vurguladı. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Basın İlan Kurumu'nun Afyonkarahisar'da gerçekleştirilen otuz birinci dönem dördüncü Genel Kurul toplantısına katıldı. İstanbul Ticaret Borsası'nın düzenlediği Borsa Meydanı'nda Sektörler Konuşuyor toplantılarında bu ay un ve unlu mamuller sektörlerinin sorunları konuşuldu. yirmi dört Kasım Perşembe günü online olarak yapılan toplantının açılış konuşmasını İstanbul Ticaret Borsası Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yaptı. Kasap, ekmeğin gıda olarak önemine dikkat çekerek sorunların çözümü için tüm paydaşların katılımıyla çözüm aranması gerektiğini belirtti. Toplantıya konuşmacı olarak İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürü Ahmet Yavuz Karaca, İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, İTO Un ve Unlu Mamül Komitesi üyesi Mustafa Gürel, İSTİB Meclis ve Fırıncılık Ürünleri Komitesi üyesi Abdullah Çerman katıldı. İstanbul Ticaret Borsası'nın iki aylık dergisi Borsa Aktüel'in yeni sayısı çıktı. Her sayıda olduğu gibi bu sayıda da İstanbul Ticaret Borsası'nın son iki ay içinde yaptığı faaliyetler, ekonomik değerlendirmeler, tarım, hayvancılık ve gıda ürünleri hakkında sektörel ve ekonomik incelemeler ve sektör temsilcilerinden haberler yer aldı. İSTİB Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, dördüncü Uluslararası Süt ve Hayvancılık Endüstrisi Konferansı'na katıldı. Toplantıda süt endüstrisinin sorunları çeşitli boyutlarıyla konuşuldu. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, İSEDAK toplantıları çerçevesinde İstanbul'da bulunan Suudi Arabistan Ticaret ve Enformasyon Bakanı Macid bin Abdullah Al-Kasabi ile Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un davetiyle bir araya geldi. Kopuz, İstanbul Ticaret Borsası'nın çalışmaları hakkında bilgi verdi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı üçüncü çeyreğe ilişkin gayri safi yurt içi hasıla değerlerini değerlendirirken, Türkiye'nin yakaladığı yüzde üç virgül dokuzluk büyüme rakamının çok değerli olduğu kuşkusuz. Savaş, salgın, jeopolitik riskler gibi çeşitli olumsuzlukların yatırımları, üretimi, ihracatı ve istihdamı baskıladığı olağanüstü bir dönemden geçmemize karşın elde edilen büyüme oranını olumlu karşılıyoruz, dedi.